Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok izleyeceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yok ya da TikTok. Arkadaşlar, TikTok videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Şimdi buraya basıyorsunuz, internet. YouTube. Benim kanalım. YouTube'dan çıkıyorsunuz. Bak. Böyle şey çıkıyor. Kanalınız. Kanalınız yazıyor. Ona basıyorsunuz. Çok kötü rüzgar var. Sonra kanalınız diyor ya. Oraya bastıktan sonra fotoğraf şeyi çıkıyor. Sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle fotoğraf şeyi var. Ona tıklıyorsunuz. Fotoğrafınızı çekiliyorsunuz ve sonra da şuraya giriyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Benim